Evet, bugün bir parkur yapacağım. Minecraft parkurunda hileyle geçeceğim. İlk önce demir golemi trolleyeyim. Zombi maskesi taktım. Benim kafam nerede ya? Golem gelsene. Golem baksana, önüne engelliyorum. Bana bir tepki göstermedi. Ya neyse. Şimdi videoya geçelim. Ya ya da hile yapmayacağım ben. İlk parkuru yapıyorum. Hmm, bu çok kolay. Arada, arada bir blok var sadece. Hayır hayır hayır, olamaz olamaz olamaz. Şimdi ikinci şansa geçiyorum. Çok dikkatli yürüyeyim. Geçtim. Çok daha zorları da var. Buradan buraya atlayacağım. Bloktan, bloktan değil de buradan atlayayım. Bakalım. Aa, atlamadım ki. Atlamadan düştüm. Hmm, hayır ya. Bir hak kaldı. İki hak iki. O, uçtum uçtum. Uçtum ya. <laughs> Nasıl geçeceğim? Ha ha ha. Hileyle geçtim. Şimdi sırada en zor kısımlardan birini yapacağım. Hı. Sen ne yapıyorsun burada? Git. Allah. Gözüm görmesin seni. Tavuk. Hadi bakalım. Çok daha fazla lav.
Çok kötü oluyor. Zorlaşır buradan buraya atlamak çok zor. O yüzden o yüzden çok kolay bir şey yapacağım. Hile değil. Hani bu videoyu YouTube'a attıktan sonra abone olup like atmayı unutmayın. Hmm, evet. Hayır, atlayamadım. Bir hakkım kaldı. Onun için ne yapayım? Evet, hile. Hilelere devam. Şimdi bu oyunda biz iki kişiyiz, buluşuyorduk kardeşimle birlikte. Ama şu an kardeşim uyuyor. O yüzden tek başıma oynuyorum. Kardeşimin karakterini gizlice aldım. Kendi karakterimin zırhını giydirdim. Sana demiyorum. Sana demiyorum. Şuradan. Şimdi buradan hemen olmadı. Hızlıca geçeyim. Evet. Buradan atlamak. Hayır, olamaz, olamaz. Ya çok az mesafe kalmıştı ya. Hayır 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 hayır, ne yapacağım lan, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım. <laughs> Hile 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 ve hile. Hileler devam. Çok iyi. Hileyle geçtim. Hileyle geçtim. Hile yaptım. Hile yaptım. Hile. Hile yaptım. Hile yaptım. Hile yaptım. Hayır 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 hayır. Kaç kaç kaç. Hile yaptım. Hile yaptım. Ha, kaç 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 kaç. Olamaz olamaz olamaz. Hile yaptım. Hile yaptım. Şimdi şuradan kardeşim olamaz ya. Ya şimdi altın kılıcımı aldım. Ben de yürü. Kapalı bahçeye gireyim. O kapalı bir bahçemiz var. Bahçemiz burası. Çok, çok iyi oldu. Şimdi ne yapacağız biz bahçeye?
Ne yok ya hadi be. Bulamadım. Şunlardan bahçemize biraz ekelim. Hile yaptım, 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 yaptım. Yaptım, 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 yaptım. Çok iyi oldu bu. Hmm. Hmm.